Merhaba sevgili dostlar, Allah'ı daha iyi tanımak, ona daha çok yaklaşmak için isimlerini öğreniyoruz. Bugün sırada El-Fettâh var. Bu ismin derin anlamını birlikte keşfedelim. El-Fettâh, hayır kapılarını açan. Bazen insan öyle bir noktaya gelir ki her şeyin tıkandığını hisseder. Çabalarsın, uğraşırsın ama kapılar bir türlü açılmaz. İş bulamazsın, derdine çare bulamazsın, çıkış yolu göremezsin. Tam da burada El-Fettâh olan Allah devreye girer. El-Fettâh, tüm hayır kapılarını açan, umudu tükenmiş birine yepyeni yollar gösteren, sıkışmış kalplere ferahlık veren, en umutsuz anlarda bile çıkış kapısı yaratan. O, dilediğinde kilitleri çözer, kapanan kapıları ardına kadar açar. Hatırla, Hz. Yusuf, Ais, bir kuyunun dibine atıldı. Bir insan için en çaresiz durum değil mi? Ama Allah ona hiç beklenmedik bir kapı açtı. Onu Mısır'a sultan yaptı. Hz. Musa, Ais, denizin kıyısında sıkıştı. Önünde koca bir okyanus, arkasında Firavun'un ordusu. Kapı tamamen kapanmış gibi görünüyordu. Ama Allah denizi yardı, ona yol açtı. Çünkü O El-Fettah'tır. Şimdi sen de düşün. Hayatında kapandığını sandığın kapılar var mı? Umutsuz hissettiğin yollar, belki iş, belki sağlık, belki iç huzur. Ama unutma, hiçbir kapı sonsuza kadar kapalı kalmaz. Allah'aYönel, dua et, sabret. Çünkü O, dilediği anda öyle bir kapı açar ki şaşkınlıkla seyredersin. Öyleyse El-Fettâh olan Rabbimize güvenelim. Önümüzü göremesek bile ona dayanarak yürüyelim. Çünkü O, açılmaz sanılan kapıları açan, hayır yollarını gösteren ve kuluna hiç beklemediği güzellikleri nasip edendir. Her bir güzel isim Allah'a olan sevgimizi ve bağlılığımızı artırıyor. Bu güzel isimle gönlümüzü aydınlatalım ve hayatımıza yansıtalım. Yeni bir isimde tekrar görüşmek üzere. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.